Selamlar sevgili dostlar. Apache'lik aleminin en Apache tanklarından bugünkü konuğumuz Tank Mod on isimli oyuncuyla T kırk dokuz. Benim de çok sevdiğim, bir zamanların efsanesi olan fakat mermi mekanikleri değiştirdikten, değiştikten sonra eski forsu kalmayan tanklardandır. Hayvani bir dağılım ama hayvani bir patlayıcı mermi performansı <laughs> olan bir tanktır. Tek atışta K P Z'nin yarı canını sömürüyor. Heat mermisi yüz elli iki deliyor arkadaşlar. yedi yüz alfalı. Bu arada diğer T kırk dokuz spotladı. Dağılımı görüyorsunuz. Gold, e, normal patlayıcı mermisi yetmiş altı deliyor. Gold patlayıcı mermisi seksen beş deliyor. Normalde gold patlayıcı alırlar genelde. Bu arkadaş biraz fakir bir köpek olduğu için <laughs> şaka bir yana normal mermi çok almış. Normal patlayıcı çok almış. Ama normal patlayıcıyla da sekiz yüz dokuz yüz saplamaya devam ediyor. Canı sağ olasıca light'lar, zayıf zırhlı tanklar da önüne gelip duru duru veriyor. İki atışta bin yedi yüz seksen hasar. Gerçekten yani sanki böyle Jagdpanzer oynar gibi hasar çıkarabiliyor bu tank. Ben donanım olarak arkadaşlar optik kullanmıyorum bunda. E, genelde atış modlarıyla giriyorum bununla. Çünkü zaten görüşü iyi bir tank. Yani dört yüz altmış metreleri falan açabiliyor optiksiz. Ee, biraz böyle atış, yani topundaki dağılımı azaltırsanız bazı maçlarda, her zaman değil, bayağı eğlendirir adamı. Mesela ben on seviye Sheridan'ı almadım. Çünkü bu tank daha apaçi bir tank. Boyutu daha küçük. Kaçması daha kolay açıldığı zaman. Biliyorsunuz Sheridan'da spot yediğiniz an geçmiş olsun. Hemen yanında T kırk dokuz açılıyor. beş yüz vuruyor ve altmış ikide yakıyor. Yalnız diğer T kırk dokuzda küçük top var. İki atış yedi. Hemen kendini sağlama atmaya çalışıyor derken rakibin önüne çıktı ama
Moving to support you.
Niyeti bozdu, V Z'ye gidiyor. Delmedi bu atış. Sadece üç yüz vurabildi. Delseydi muhtemelen garaja götürecekti. Bir an bir anlık panikle bir sapaladı ama yüz altmış iki vurup V Z yüz on bir G F T'yi garaja gönderiyor. iki bin sekiz yüz hasara ulaştı.
Support my position.
Ama tabii ki bu maç böyle bitmeyecek arkadaşlar.
Thanks a lot.
Çok çok sağlam bir hasar çıkartmış. Tekrardan geri dönüyor. Ee, görüyorsunuz öyle çok spotla işi yok. Zaten bu tankla direkt spot yapayım falan anca çok açık haritalarda dene-, denenebilir. Onun haricinde hasar atıp eğlenmenize bakmanız lazım. Bolt patlayıcıya geçiyor. Projetto'yu bakalım yandan yakalayabilecek mi? Arkadan yakaladı. sekiz yüz <laughs> sekiz yüz otuzu saplıyor. Projetto ne olduğunu anlamadan garaja gidiyor. üç bin altı yüz elli hasara geldi. Dostumuz kendi de eğlenmeye, bizi de eğlendirmeye devam ediyor. Bu arada Kep tarafına bir baskı var. Oyun ona altıya geldi. Şöyle nişan alıyor. Buraya geleceklerini düşünüyor muhtemelen. Kaçma pozisyonu da aldı. Güzel bir atışla K P Z'yi garaja gönderiyor. Hemen kendini evlerin arasına doğru attı. dört bin yüz doksan hasara geliyor. üç tane de kill çekti. Takımını olabildiğince oyunda tutmaya çalışıyor. Bir tane T otuz iki var orada bir yerde. T otuz iki onunla ilgilenmiyor. Arkasına geçerse delebilir rahatlıkla. Yeşil gördü. sekiz yüz altmış beş. <laughs> Böyle sekiz yüz sekiz yüz sapladıkça benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çünkü çok sevdiğim bir tank. Diyorum ya, Apache'lik aleminin en Apache tankıdır. Oyun dokuz on iki oldu. beş bin hasarda kardeşimiz.
R H M'yi spotladı. Açılmadı kendisi. Rahat nişan almaya çalışıyor. R H M'yi de bitirdi.
All right, who's gonna clean up this mess?
dört kill oldu. Ve beş bin iki yüz hasarda. iki kişi kaldılar. Rakip beş kişi. Ee, sanıyorum R T'yi de bitirecek yakalarsa. Çünkü bir sürpriz atış yemek istemiyor. Açılmak istemedi ama açılıyor.
You're no match for Raphael.
Güzel bir atışla R T'yi de bitirdi. Artık kendisi kaldı sadece. A M X bu arada T kırk dokuzun en sevdiği halde duruyor. A F K. Tam totosundan dokuz yüz kırk biri saplıyor.
Right through their armor.
altı bin altı yüz hasara geldi. Bakalım maçı buradan döndürmeyi başarabilecek mi? Gelen giden var mı diye bir baktı şöyle. Bu arada T elli dört E bir geliyor. K, T, T kırk dokuz geliyor. Bir atış yedi, bu iyi olmadı. Özür dilerim arkadaşlar. Ufak bir hapşırık vakası geçirdik. Kep'te biri var. Kep'e doğru gidiyor. Muhtemelen A M X, e, özür dilerim, Şarmil var Kep'te. T kırk dokuz, pardon T kırk dokuz var Kep'te.
Now that's the kind of hit we like.
Bu arada Şarmil bir sapaladı. E, delemedi atışında. Şarmil'in mermisi var mı yok mu? T elli dört de orada bir yerde. Niye ortada geziyor anlamadım. Kaçması lazım.
Out of my way, big mouth.
Şarmil'i bitirmeyi başarıyor. Yani altmış canla buradan maçı çevirebilirse muazzam iş yapmış olur. Kepe doğru yaklaşıyor ince ince.
Gotcha. Well, that could have gone better.
T kırk dokuzu bitiriyor ama kendisi de bitiyor. Aynı anda birbirlerini öldürdüler. Gerçekten üzücü bir durum. Ama bize eğlenceli bir maç izletti. Dostumuz Tank Mod. Maşallah alıyor. Yüksek kalibre savunmacı ve tapkan madalyaları almış. yedi bin seksen dokuz hasar, yedi kill, bin seksen sekiz baz deneyim almış. Tüm oyunda en yakın rakibine beş bin altı yüz mü yapıyor? dört bin altı yüz fark atmış hasar olarak.
on dört atışın hepsi isabetli, dokuzu doğrudan delmiş. Ee, yani gerçekten T kırk dokuz adına güzel bir maçtı bence. Sağlam atışlar izledik. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.